Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölümde Ozan Seher'e zarar vermesin, Yaman Seher'i kurtarsın diyenler aşağıdan beğen tuşuna bassın ve sayımızı görelim. Bu bölümde Yaman, Ozan hakkındaki tüm gerçeği öğrenecektir. İkbal bu durumdan yararlanacak ve Ozan ve Seher'in kaçtığını Yaman'a söyleyecektir. Aralarında ilişki olduğunu iddia edecektir. Yaman artık bu iki kız kardeşin gerçek yüzünü görsün diyenler de videomuzu beğensin, destek olalım. Yaman artık çok değişti. Öfkesini kontrol edecek ve tüm gerçeği öğrenmeye çalışacaktır. Yaman Seher'in Yusuf'u asla terk etmediğini bildiği için Seher'in Ozan tarafından kaçırıldığını anlayacaktır. Ozan Seher'e gönülüm diyecektir. Seher ise Ozan'ın hastalığının ilerlediğini anlayacaktır. Ozan'ın kendisini öldüreceğini anlayınca kaçmaya çalışacaktır. Kaçmaya çalışan Seher'e Ozan iğneyle uyutup kelepçeyle bağlayacaktır. Seher Yaman'ın da yardımıyla Ozan'ın elinden kaçacak ve Yaman'a sığınacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.